Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mertcan. Bugün bir dakika. Şunu geçelim.
Merhaba arkadaşlar.
Zaten dedi. Bugün Belgo Türk abinin videolarını izleyeceğim. En sevdiğim YouTuber'dan biri. Belgo Türk abi.
Dislife'a hoş geldiniz.
İzleyelim.
Evet, bugün üçüncü su ile gülmeme challenge'imizi yapacağız. Evet, karşımda şu an e, bir kompilasyon videoları var, yani komik videoları. Hemen anlatayım olayı.
Evet.
E, video, ağzıma su alacağım, dolduracağım ve gülmemeye çalışacağım. Aynı anda da şunla e, bilgisayarımı kapatacağım şöyle. Çünkü ilk gülmeme challenge videomda bilgisayar faremi, yani mouse'umu e, kırmıştım su, suyun yüzünden. Su döküldü üstüne ve kırıldı. Bir de şöyle üzerime alacağım. E, neden üzerimde bir şey yok diye soruyorsanız, havalar çok sıcak ve e, ve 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 üzerime su döküldüğünde giysim ıslanmasın diye. Hemen başlayalım arkadaşlar. Zaman kaybetmeyen diyorum. Hazır mısınız? Siz de ağzınıza su alın. Şimdi pause yapın ve suyu alın ağzınıza ve benle birlikte e, gülmeye hazır olun.
Acaba poz ne? Ama bilmiyorum.
Hadi bakalım arkadaşlar. Başlayalım. Bu arada birinci ve ikinci challenge'ime de bakabilirsiniz. Linkleri aşağı koyacağım. Orada bakabilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar, başlıyoruz. Ağzımıza bir suyu dolduralım. Hadi bakalım.
Evet, dolduralım. Doldurdu. Ezan okuyor.
Hmm.
Allah Celle Celaluhu.
Hmm.
Bunu biliyorum. Açacak olup geri gelecek. <laughs> Oley.
Hmm.
<laughs> Abi. <laughs> Puşun. <laughs> Ay kirli su. Şok, şok, şok. Bam.
Here you gonna play basketball? Get that shit out of here.
Bam.
I run this.
<laughs>
Vediamo lo scalzo.
Bunu biliyorum. Adam aynı.
Ah, mamma mia!
Hmm.
What you doing?
Arkadaş burnuma kaçtı ya. <laughs> Şunun haline bakın. Şunun haline üzerime bakın ya. Her tarafım su oldu. Ondan bir şey... <laughs>
Abi belli zaten.
O videoyu bir kere daha izlemeniz lazım. Oğlum. <laughs>
Köpek orada. Çocuğa.
Şu videoya bakın ya. Çocuk orada top oynuyor. Küçük kardeşi de köpek diye köpekten şey oluyor yani.
Aynen.
Bakın bakın. Nasıl domaltmış bak. Bak bak bak. <laughs> Öbür salak da orada oynuyor ha.
<laughs>
Ya böyle şey var bakın şu. Bak bak. <laughs> Zaten birincisine dayanamadım. İkinci kez de köpeğin çocuğu şey yaptığını görünce gülmem tuttu ya. Aa burnu. Burnuma su kaçtı arkadaşlar var ya. Vallahi burnuma su kaçtı. Uf, neyse devam edelim. <laughs> Hmm.
Tam isabet. Bu an.
Yo, what the fuck? Yo.
Hmm.
Sen yapma ablacığım. Ablacığım sen yapma. Bu ne? <laughs> Bunu benim gülmeme challenge'ımda da var, söylemedim. Evet. Bam. <laughs> Aha, bu çok kötü. Git.
Oh my God.
<laughs> Iy. Iy, elliyor bir de. <laughs> Aha, aha. Köpek geldi orada.
Montrer la fonction que j'ai enregistrée ce matin. Euh, c'est la bleue.
<laughs>
Ouais, attendez.
Oo, mis gibi yasak. <laughs>
Megan really can't do dishes.
Aa, bu olmadı işte. <laughs>
Even the babies are one of the most dangerous animals in the world, so I built this cage to keep them secure so there's no possible. Oh my God.
Anam. Bir şey düştü. Bu arada arkadaşlar saat akşamı sekizi de çekiyorum bu videoyu.
What are you doing?
Yes. Aa, bu kafa gitti, beyin gitti bunda.
Evet arkadaşlar. Bu kez dayandım. Suyu sadece bir kere döktüm. Aslında birçok kez dökecektim ama e, tutmaya çalıştım ağzımda. <laughs> Ama baya komik videolardı bence. E, ama düşüncem yine de birinci challenge videoları daha komikti.
Evet, bence de.
Orada bayağı bir döktüm suları. Onları da görebilirsiniz o videoları. Linkler aşağıda zaten. Daha çok böyle video görmek istiyorsanız like butonuna bırak e, basıp e, paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar ve yorumun yorum da yazarsanız bu beni çok mutlu eder.
Bırak.
Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım eğlenmiştirsiniz. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, benden de hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Buradan Belgo Türk abiye selamlar. Abone olmayı unutmayın. Abone ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve hoşçakalın.